Herkese selamlar. Bugün sizlerle sucuklu pizza yapacağız. Oldukça kolay, evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz güzel bir lezzet olacak. Hamurumu önceden mayalamıştım. Şimdi mayalanmış hamurumla tarifime başlıyorum. Hamurda kullanmış olduğum malzeme listesini yine açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Toplamda üç su bardağı unun içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı maya ekleyerek ele yapışır yumuşak bir kıvamda oluncaya kadar iyice bir yoğurdum. Sonrasında oda ısısında bir battaniyeye sararak güzelce mayalandırdım. Şimdi mayalanmış hamurumla tarifime devam ediyorum. Hamurdan birer büyük portakal büyüklüğünde bezeler aldıktan sonra birazcık un serperek tezgahın üzerinde açalım. Elimizden geldiğince incecik hamurumuzu açalım ve daha sonrasında tabanına yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine alalım. Pizzanız dışarıda yediğiniz pizzalar gibi olsun isterseniz yağlı kağıdın üzerine hamuru almadan önce yaklaşık şöyle bir tutam kadar galeta unu serpelim. Daha sonrasında açmış olduğumuz hamuru üzerine alalım ve devam edelim. Açtığımız hamurun üzerine ilk olarak salçalı sosu gezdirelim. Sosu için ne kullandım? Yaklaşık bir çorba kaşığı dolusu domates salçası, iki çorba kaşığı dolusu da domates püresi kullandım. Yazdan yapmış olduğum konserve domates püresini kullandım daha doğrusu. Daha sonrasında içerisine bir kahve fincanı kadar sıvı yağ ekledim ve bir tutam da gördüğünüz gibi belli oluyor görüntüde de kekik serptikten sonra tüm karışımı iyice bir çırparak daha sonrasında pizza hamurumuzun üzerine sürelim. Her tarafına eşit gelecek şekilde salçalı sosumuzu sürdükten sonra hemen üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini serpiştirelim. Tamamını kaşarla kapladıktan sonra elinizin altında her ne varsa onu kullanarak artık pizzanızı oluşturabilirsiniz. Ben bu anlamda sucuk, salam, zeytin, mısır, yeşil biber gibi malzemeler kullandım. Eğer varsa dardanel ton, isterseniz kapya biber, daha farklı ne kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Her türlü çok çok lezzetli olacaktır.
Tüm malzemeleri ekledikten sonra bir diğer yanda da fırınımızı yüz seksen derece fanlı alt üst ayarda ısıtalım. Ve son olarak geriye kalan kaşar peynirini de pizzamızın üzerine serpiştirelim. Kaşarın üzerine de gelecek şekilde kekik serptikten sonra artık fırınlayabilirsiniz. Ben fırına sürdükten sonra üzerine bir yağlı kağıt kapatarak ilk on beş dakika açmıyorum. Daha sonrasında açarak üzerinde kızarmasını sağlıyorum. Çok daha lezzetli, çok daha yumuşak bir pizza elde ediyorum bu şekilde yapınca. Sizlere de tavsiye olsun diye detaylı olarak çektim. Şimdi fırınımda pişme aşamasını da göstereyim sizlere. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen daha fazla tarife kolayca erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Pizza seven çocuklarınız için evde gayet pratik bir şekilde katkısız pizza hazırlamak işte bu kadar kolay arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.